Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Esenboğa Elektrik hissemizde inceleme yapacağız. İncelemeyi nasıl yapacağız? Öncelikle bir temel analizine bakacağız. Finansal verilerini inceleyeceğiz. Sonrasında da grafikle alakalı bir şeyler söyleyeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Başlamadan önce yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Bitirdikten sonra videomuza devam edebilirsiniz. Hemen hissemizin bilançosunu açtık. Son bilançoda, yani 3. çeyrek bilançosu 2024'e 9 bilançosunda satışlarımız %-20 azalmış. Fakat buna rağmen net dönem karımız artıya geçmiş. Bu güzel bir durum. Çeyreklikte çok fazla olumlu bir gelişme yok. Özellikle satışlarımız eksilmiş yıllıkta olduğu gibi. Çeyreklik net karda da maalesef eksideyiz. Bunun dışında öz sermaye karlılığımız var. En azından yok değil ama 25 rakamının üstünde olmasını isteriz. Net kar büyüme oranımız görünmüyor çünkü daha yeni kâra geçmişiz. FK değerimiz uygun. FD bölü FAVÖK değerimiz ise bir miktar yüksek, 10 rakamının altında olmasını isterdik. RSI seviyemiz 70'e yaklaştığı zaman ne oluyor arkadaşlar? Satış seviyemiz, satış zamanımız yaklaştı manasına geliyor. 70'in de üstüne çıkmışız. Artık sat sinyali de indikatörler vermiş olabilir veya bugünlerde verebilir. Şimdi birazdan grafikte bunu da göreceğiz. 30'a yaklaştığı zaman biliyorsunuz alım fırsatı yaklaşmış manası çıkıyor burada. Diğer tabloya geçtiğimiz zaman burada da demiş kâra geçti ve ne demiş? Geçen yılın verilerinde aynı döneme göre %25 büyüme gösterdi satışlar demiş. Bu şekilde bir açıklama yapmış. 300.63 milyon TL net kar açıkladı demiş. FAVÖK'teki azalmadan da bahsetmiş. Neyse, genel itibariyle bakacak olursak şirket kötü bir şirket değil. Düzelmeler var. Tek sıkıntımız nedir arkadaşlar? Satışlarımızın yıllık bazda ve çeyreklikte düşmüş olması bir sıkıntı doğuruyor. Yeni açıklayacak olduğu ayın 3'ünde veya 11'inde açıklayacağı bilançoda bu sıkıntıları düzeltebilirse grafiğimize daha olumlu bir yansıma olacağını düşünüyorum. Hemen grafiğimize geçelim isterseniz. Hissemizin adı neydi? Esenboğa mıydı? Evet. Hissemizin grafiğinde hani RSI seviyesi 82 demiştik ya, yani onu burada da net bir şekilde görebiliyoruz. Hissemiz birkaç hafta yatayda seyretmiş. Yataydan sonra bir anda roketlemiş ve yukarıya doğru sıçramış. Ne kadar gider bilinmez. Eğer bu hisse sizin portföyünüzde yoksa kesinlikle girmenizi önermem. Çünkü nedir arkadaşlar?
Bugün yarın bu hissenin aşağıya düşme ihtimali var. 37'den 137'ye gitme ihtimali de elbette her zaman var. Ama mantıklı hareket etmek gerekirse bu saatten sonra bu hisseye giriş yapılmaz. Peki hocam çıkmamız gerekir mi? Yani zaman zaman aslında kar satışları yapılabilir fakat bu hisseden çıkmak için arkadaşlar şu andaki seviyeyi söylersek 34,29'un altına düşmediği sürece bu hisseden çıkılması şu anda mantıklı görünmüyor. Bugün kırmızı yakmış, yarın da kırmızı yakabilir. Ama sonuçta 34,38'in altına düşmediği sürece üçüncü gün ne yapar arkadaşlar? Yine yeşil yakıp yukarıya gitme ihtimali var. Bundan dolayı aşağıya dönüş emaresi bulunmamakta. Bir sat sinyalimiz yok. Son sinyalimiz al sinyali mavi okla burada belirmiş. O tarih ne zaman? Şubat'ın 17'si. Şubat'ın 17'sinden beri hissemizde her şey yolundaymış. Zaten eski zirvesi olan 31 TL'yi de bundan 3 gün önce geçmişiz. Bir miktar daha yükselebilir. Veya direkt şöyle bir çizgi çizersek arkadaşlar daha iyi bir sonuca ulaşabiliriz sizler için. Ona da bakalım. En azından gidebileceği seviyeyi öngörmeye çalışalım arkadaşlar. Şu an 37,62 seviyesinde hissemizin 44,86 seviyesine ulaşması beklenir kısa dönemde. Dedik evet, Esenboğa Elektrik hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu arada bizim katıl seviyelerimiz de bunlar arkadaşlar. Katıl seviyelerimizi incelemenizde fayda var. 2 adet teşekkür seviyesi bulunmakta. Üçüncü seviyemizde üyelere özel videolar hazırlıyoruz. Bu videolarda nokta atışları yapmaya çalışıyoruz. Hem finansal verileri çok sağlam hem de grafikleri çok cazip konuma gelmiş olan hisselerimizi inceliyoruz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan. Bu yüzden bu bölümü de seviyemizi özellikle rakamı küçük tuttuk. Herkes katılabilsin diye bilginiz olsun. Telegram'da da VIP grubumuz var. Burada da anlık grafik ve grafikteki seviyelerle alakalı paylaşımlar yapıyoruz. Telegram özel iletişim bölümünde ise gruplardan ayrı birebir iletişim kurabiliyoruz. Bize bütün sorularınızı yöneltebiliyorsunuz. Portföyünüzle alakalı veya farklı borsa ile alakalı sorularınızı yöneltebiliyorsunuz. Cevaplar vermeye çalışıyoruz diyelim. Evet, kendinize iyi bakın. Beğen linkine de tıklarsanız seviniriz. Hoşça kalın.